Şimdi mevzu dediğim gibi her zaman söylüyorum, her programda söylüyorum. İktidar, muhalefet, A parti, B parti değil. Ortada canı yanan vatandaş. Herkes faturalar, zamlar, çiftçi üretimimiz yok, tüketim çok, seksen dört milyon insan var.
Çiftçiyim.
E, tarla takım ekilemiyor, ekip biçilemiyor. Yani bu yüzden de şehirde herkes hazıra dayalı bir sistemimiz var. Nasıl olacak bu iş?
Abicim şimdi sorun, herkes konuşuyor da biz toplum olarak hazır tüketime alıştık. Üretmiyoruz.
İşte nasıl yapacağız?
Çalışmıyoruz. Ben çiftçiyim. Ben Mersinliyim. yüz elli lira yevmiyeyle ben işçi bulamıyorum. Kahveye gidiyorum. Gençler oyun oynuyor. Ceplerinde on milyarlık, on beş milyarlık telefon. Yevmiye gel diyorum, yüz elli lira veriyorum, gelmiyor. Yani şimdi hep şimdi sen onu geç. Şimdi boş konuşmayalım. Herkes işin kolayına kaçıyor. Çalışmıyor kimse. Herkes hazır. Herkes hazır gelsin bekliyor. Herkes hazır. Ya tamam da baba, telefon biter, tamam biter de on milyarlık telefon sekiz yaşındaki çocuğun elinde olmaz. on yaşındaki çocuğun elinde olmaz. Ha. Siz, abicim
Telefondan bir telefondan tutturmuşlar bir telefon ya. Bu ihtiyaç kardeşim, ihtiyaç, ihtiyaç.
anlatmak istediğim ihtiyaç,
Ben de Maraşlıyım, bak sen Mersinlisin, ben Maraşlıyım.
anlatmak istediğim şu: toplum olarak biz hazıra alıştık. Hazıra.
Telefon olunca ekonomi iyi mi oluyor? Ben onu anlamadım.
Ekonomi iyi mi oluyor telefon olunca?
Ya telefonla değil, ben basit bir örnek verdim.
Örnek vermeyin kardeşim, gerçekleri söyleyin.
Abicim sen şimdi git şu amamelerin en lüks yerlerine, oturacak yer bulamazsın.
Millet acı alıyor. Pazara, çarşamba pazarına gidiyor musun gözünü sevdiğim?
Gidiyorum.
Akşam üzere çöpten adam şey topluyor ya.
Peki sana, sana söylüyorum, yirmi yıl evvel toplayan var mıydı yok muydu?
Yazık, günah.
otuz yıl evvel var mıydı yok muydu?
otuz yirmi şimdi şey zamanında yetmiş dörtte savaş vardı kardeşim. Bütün dünya bize ambargo uygulamıştı ya.
Şimdi
Hocam bir saniye bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye.
sen yirmi yıl önceyi değil, biz
Hocam bir saniye lütfen.
Bugünü konuşacağız biz, bugünü.
geçmişe değil geleceğe bakıyoruz, geleceğe.
Beyefendi bir saniye, bir saniye. Şimdi hocam siz telefondan bahsettiniz. Sizin çocuğunuz var mı?
Abi basit var
Bir saniye.
İhtiyaç var abi
abicim.
Ha sen hocam bir saniye, bir saniye lütfen.
kardeşim, mesaj atılan yere geliyor ya.
Sizin çocuğunuz var mı?
Var abicim.
Çocuğunuz telefon kullanıyor mu?
Yok abicim.
Niye kullanmıyor?
Kullandırtmıyorum. Niye? Liseye kadar almayacağım dedim.
Olmaz kardeşim öyle.
Almayacaksın.
Ah. Hayır abicim.
Olmaz kardeşim. Kullanacak, çocuğun da kullanacak.
Alıştırmayacağız abi. Alıştırmayacağız çocuklarımızı. Kendimiz alıştırıyoruz.
O zaman kardeşim gözünü kapat o zaman, dünyadan haberi olmasın çocuğun.
Değil abi.
Olmaz kardeşim ya.
Hazıra çalışıyoruz. Hazır, hazır.
O, o zaman madem ki sen diyorsun ki yirmi yıl evvel diyor. Bir dakika abi bir dakika.
Ha.
yirmi yıl evvel diyor Atatürk tabak tarımı kurdu tak bak kaç yıl önce yüz
Hı.
bin dokuz yüz otuz altıda biz kardeşim uçak yapıyorduk ya.
yıl önce tarımı kurdu. Uçak fabrikasını kurdu. Bilmem bilmem neyi kurdu. E sen yirmi yıl yirmi yıldan beri anamızı ağlattı lan.
Daha dün satmış Katarlara Antalya Limanı'nı adam ya.
Sen ne konuşuyorsun ya Atatürk'ü? Bak bak o bir dakika bir dakika.
Kamerayı bu arkadaşa en doğru bu arkadaş konuşsun.
Adam savaştan çıkmış savaştan. Adam savaştan çıkmış fabrikalar kurmuş fabrikalar düşün.
Ya sen konuşmasan ben konuşmasam kim konuşacak kardeşim?
Bir şey soracağım abi.
Boşa konuşmayın.
Usta hadi sen boşa konuşma sen.
Boşa konuşmayın.
Sen boşa
Bir şey
Ya mazot zaten aldı başını gidiyor.
konuşma.
Akşam yatıyoruz mazot, sabah kalkıyoruz mazot.
bir şey söyle.
Adam adam
Ama bak bir şey söyleyeyim, bir şey özür dilerim.
Ben bir dakika ben bir şey söyleyeyim.
Bir şey.
Emekli misin sen? Ne kadar maaş alıyorsun?
Emekliyim kardeşim. Bak işte bak.
E söyle ya Allah Allah.
iki bin sekiz yüz elli lira alıyorum kardeşim.
iki bin sekiz yüz lira. Nereden emeklisin?
Sigortadan emekliyim.
Sigortadan iki bin sekiz yüz elli lira şimdi emekli maaşım var.
He.
Ya git dayı be.
iki bin altı yüz de ben alayım.
Gidin ya.
Ne çok mu görüyorsun? Çok mu görüyorsun?
Az.
Benim maaşım şimdi kardeşim bak asgari ücrete göre
Ha. Kardeşim.
Abi şöyle konuşun.
Kaç senedir yaşıyorsun sen Antalya'da?
bak bir dakika bir dakika.
Kaç sene?
Askeri
Dur dur dur. Kaç senedir yanıyorsun? Yaşıyorsun.
Abi şöyle bir
ya ben kırk sene oldu Antalya'da.
kırk seneye geldin.
Ben Kahramanmaraşlıyım kardeşim.
Sen eskiden bir tane hastane vardı. Sabahleyin üçte gider sıraya girerdik.
Gözünü seveyim.
Yeter artık ya, bu kadar namkör, namkörlük yapmayın.
Uzaya çıktı millet uzaya uzaya.
Bu kadar namkör.
Daha bir tane hastane var.
Yollar yapılmış, asfaltlar yapılmış, köprüler yapılmış.
Ya yol mu yiyeceğim ben, beton mu yiyeceğim kardeşim ya?
Sen neden bahsediyorsun?
Sen, sen Karadeniz, Karadeniz Zonguldak'ı seyrettin mi sen?
Savaştayız. Savaştayız. Terör devleti. He, hepsini seyrettim ben.
E, üç sefer yol yapıyor. Niye açılmıyor?
Helal olsun çocuğuma. Vallahi.
Bravo! Niye açılmıyor?
Ne oluyor sana? Bu kadar bu kadar namkör olmayın be.
Ya, nankör sizsiniz kardeşim ya.
Allah bin kere razı olsun.
Abi hastanelere her gün var ya.
Allah bin kere razı olsun. Bir tutturmuşsunuz.
Bir dakika bir dakika. Beyler beyler bağırmayın
Ya bırakın şimdi beni.
Nankör olmayın diyor ya.
abi bağırmayın. Bir dakika bir dakika.
Ben ay başını zor getiriyorum kardeşim.
Bir dakika
Nasıl nankör
Kardeşim
abi bir dakika.
olayım?
çalışaydın doğru düz emekli olaydın.
Ne demek çalışma? Ben otuz sene prim ödemişim.
Emekliyi doğru düz olaydın.
Niye çalışayım?
E ben de ödedim otuz sene prim.
Ya Allah Allah.
Ben de alıyorum.
Sen nereden emekli oldun abi?
Sen boynu kalın güzel.
Nereden?
Aynı yeni ben de o zamlar geldi işte.
Ay ay nereden emekli oldun?
bir şey sorayım siz
Nereden?
E ben de bunun gibi işçiyim.
ne kadar maaş
Tamam da
He, bu herif geldiğinden beri ben aç değilim
alıyorsunuz?
Ben de sana soruyorum ne kadar maaş alıyorsun?
arkadaş. Ben aç değilim.
ya ben sana onu sormuyorum.
Emekli maaşım yetiyor. Dört tane çocuk okuttum.
Ben sana onu sormuyorum.
Dördü de üniversite bitirdi.
Nereden emekli oldun? Nereden?
Ha?
Nereden?
Herhalde.
Sosyal sigortalardan.
Ne?
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Emekliyim ben. Sosyal sigorta.
Ama herkes
Dört bin iki yüz lira. Şimdi yeni...
Soru soracağım.
Nereden emekli oldunuz?
He?
Saraydan bahsettin ya.
E bu Türkiye'de adam şimdi iki bin beş yüz lira emekli olan var.
Tayyip ölümlü mü?
Ha?
Bir dakika
iki bin
Tayyip ölümlü
elli olsan
beş yüz lira alan.
mü?
Ha?
Ölümlü mü Tayyip?
Sezon bir
Ölümlü mü?
Ne ölümlü olsan olur, şey olsan olur.
saniye arkadaşlar.
Ölümlü olsan olur.
Sarayı götürecek mi?
Arkadaşlar.
Ha?
Ölümlü olsan olur.
Bizim memleketimize yakışmıyor mu öyle bir
Başka adam yok mu kardeşim ya?
Bak ortalık
saray?
Yakışmıyor tabi.
karıştı.
Niye?
Arkadaşlar.
Niye yakışmıyor?
Niye bu kadar açıyorsan? Niye yakışsın ya?
Biz rezil mi olacağız?
Her gün
Abi bir saniye bir saniye.
He?
her gün bir trilyon iki trilyon para mı verecek oraya?
Bir saniye abi bir saniye kaçmayın bir saniye.
Versen olur.
Biz aç kalırken kendimiz
Kaçmayın.
Verecek tabii.
doyuracağız. He?
Ha.
Biz aç kalıp kendimiz doyuracağız.
Bir böyle alabaş gibi seyredin dünya ülkelerini.
Ya her gün her gün her gün iki trilyon para veriyor.
Böyle seyredin. Tayyip ölünce götürecek mi?
iki trilyon.
Onun cevabını ver bana.
Sen benim o kadar Cumhurbaşkanı geldi bilmem ne geldi.
Bir dakika.
Kim oturdu sarayda?
Bir saniye.
Kılıçdaroğlu geldi.
Siz makarnacısınız.
Oturacak mı oturmayacak mı?
Bak bak. Siz beş kilo şekere, makarnalara şey kendinizi satan insanlarsınız.
Oturacak abi, cevap ver cevap. Cevap ver cevap.
Ne cevap verecek ya?
Satakır.
Ne cevap? Şu haline bak.
Cevap verin siz ya.
Haline bak.
Cevap versen.
Git hadi.
O şeyler satan insanlar.
Ha?
Satlıksınız.
Haline bakmıyorsun ya.
Cevap veremiyorsunuz işte.
Ne cevap veremeyeceğim lan? Ne cevap veremeyeceğim?
Ya Tayyip ölümlü mü değil mi?
Ölümünü biraz sen on milyon masrafı var her gün o sarayın.
Ha? Ya olacak tabii.
Nasıl olacak?
Olmayacak mı?
Senin kaç para masrafın var?
Değil kaç lira?
Kaç para masrafın var?
Herkesin kendine göre masrafı var abim.
Senin aylık gelirin ne ya?
Herkesin kendine göre masrafı var abi.
Aylık gelirin ne ya? Sen daha sınıfını bilmiyorsun, sınıfını.
Abi. Neyi sınıfını biliyorsun? Sen ne biliyorsun sınıfını?
Allah belanı ya.
Abim.
Önce Türkiye bir milyon dolar alamadı dünyadan. Adam yerine konulmadı.
Sen sen doksan dokuzda neredeydin dayı? doksan dokuzda neredeydin?
Nerede?
Bu gece bir gecede yüz elli milyar memleketin parasını yediler. Bankaları batırdılar. Neredeydin sen?
O zaman böyle bir kriz olmadı ki.
Neredeydin? Nerede?
Şimdi ne oluyor?
Ha?
Yalvarıyor, gidiyor Birleşik Amerika, Arap Emirlikleri'ne.
Ha. Sen hastaneye gittin mi?
Adama küfür ediyorlar.
Hastaneye gittin mi?
Tamam, bir tane hastane yaptı.
He?
Hastane yaptı.
Hastaneye gittin mi?
Yaptı. Yol yaptı.
Ondan önceki devlet niye yapamadı?
Yaptı. Yaptı. Bir o kadar da götürdüler ama.
Bu paralar neredeydi? He?
Taşören firmalara verdiler yolları şeyleri. Hep parayı yollar yapılmadı ki ya.
Niye verdi? Ondan öncekiler niye vermedi? Ondan önceki devlet niye vermedi abi?
Ondan önceki devlet bir şey de yapmadı diyemezdi.
Ya Tayyip iyi ki de çalmış. İyi ki de çalıyor, bu kadar hizmet yapıyor. Çalmasa ne yapacak bu adam ha?
Haram olsun, zehir zıkkım olsun abi.
Çalmasa ne yapacak? Ya bundan önceki devlet der neden bu hizmetleri yapmadı? Ben hak etmiyor muydum bu hizmeti? Ben doksan küsürde yaşlı amcamı Mersin Tez Hastanesi'nde ikinci gün şeyini alabildim, ilacını. Ya.
Şu an var mı?
Ha.
Şu an Türkiye'de ilaç, ilaç
Niye yok?
Ne var?
Yok mu şu an? Alamıyor musunuz?
Ne var? altmış yaşındayım, bir dakika.
İlacını alamıyor musun?
altmış yaşındayım, kırk sene önce beyin filmim çekildi ve adam gözümüzün içine baka baka diyor ki bu makine benimle geldi.
Heh.
Çamaşır makinesi benimle geldi.
Kim diyor onu?
Bardak benimle. Erdoğan'ın yandaşları konuşuyor, yanındaki bakanlar.
Ya tamam da yandaşları söylüyor da dikiş suçlama.
Yol, yol. Bakın eti gramla alın diyorsa, meyveyi taneyle alın diyorsa, porsiyonu düşüren diyen bir insan yok.
Abla zorluk var. Her şey iyi demiyoruz şu an ama nankör, nankörlük yapmayalım.
Ne bu kadar zorluk nerede vardı ya? Nerede vardı? Yapmayın Allah.
Yapmayın.
Ne nankörü be? Asıl sizsiniz.
Nankörlük yapmayın.
Siz olmazsanız bu vatan böyle olmaz.
Nankörlük yapmayın.
Hani nerede fabrikalarımız?
Seçim zamanı iyi çalışın, devirin.
Fabrikalarımız nerede? Hepsini sattı, peşkeş çekti.
Neyi satmış? Hangi fabrikayı satmış?
Hangi fabrika duruyor ya? Hepsini yandaşlarına.
Sattı ben bütün fabrikaları sattı, senin haberin yok.
İnsanlar her yerde yemek...
Yapmayın Allah aşkına ya.
Atatürk'te kalma altmış üç tane fabrikayı sattılar.
Nerede bunlar?
Sen neden bahsediyorsun?
Siz öyle zannedin.
Araba yokmuş o gelene kadar, niye yoktu?
Ülke satıldı lan ülke.
Anlamadım.
Özelleştirmelere ne diyorsunuz?
Olması gerekeni diyorum.
Olması gereken değil. Her yer özelleşti.
Niye olması gereken?
Herkese peşkeş çekildi.
Devlet dairelerine nasıl çalışıldığını biliyoruz.
Herkese peşkeş çektiler abi.
Ya
Yandaşlarına peşkeş çektiler.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
evet gel. Buyur.
Soylu ona demediği hakaret kalmadı. Bahçeli demedi ki niye? Bir koltuk uğruna bütün şerefsizliği kabul etti.
Bahçeli de
Bu mu yani delikanlılık? Ben para uğruna ailemi satmam. Aileme dil uzattırmam. Düne kadar Bahçeli neler saydı ona?
Helal olsun bacım.
Nerede bu adam? Bu mu yönetiyor ülkeyi? Yapmayın Allah aşkına.
Adam gibi abla. Şu an işte adam gibi adamlar işte.
Adam gibi adam, doğru. Eğer cebini dolduruyorsa adam gibi adam.
Ha. Şu an biz Suriye'den, Irak'tan beter olacaktık biliyor musun?
Boş ver ya, boş ver, boş ver. Nerede ya, nerede, ne yaptı?
Ha, on beş Temmuz'da memleket ne yaşadı haberin var mı senin?
Ne yaptı?
on beş Temmuz'da
He?
Yahu şu anki imkanlarını sata sata bitiremedi, doymadı.
Neler yaşadı? Ha?
on beş Temmuz bir oyundu benim.
Ya on beş Temmuz'u.
Oyun muydu? Ha, iki yüz elli kişinin günahını alıyorsun abi.
Ya Arnavutluğa beş bin tane ev parası verdi be.
Ya nasıl sen Çanakkale'yi nasıl on beş Temmuz'da bir tutuyorsun? Nasıl tutuyorsun sen, bana onu söyle. Çanakkale Savaşı içmiş ama on beşte kurgusunu bile yutturuyor sizlere.
Yutmayacaksın o zaman.
Yutmuyoruz işte ama sizin gibiler yutuyor.
yirmi yıldır halk memnun o zaman.
Size halk memnun değil. Çala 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 oyları da bu hale sokuyor.
Ya çala çala gözün ya iyi ki çalmış değil mi? İyi ki çalmış.
Ya iyi çalmış ya.
Bu kadar hizmetler nasıl yapılıyor?
Zehir zıkkım olsun.
Bu kadar hizmetler neyle yapılıyor abla?
Ya niye yapıyor? Bir yapıyor, on çalıyor ya.
Neyle yapıyor? Sen mi veriyorsun para?
Kim veriyor ya? Kimin vergisi?
Sen mi veriyorsun? Ne kadar veriyorsun?
Öksüzün yetimin şu gençlere bak ya.
Halkın parası.
Ne konuşuyorsun?
Senin senin devlete bir yıllık vergi katkın ne kadar?
Ya niye vergisi?
Ne kadar ya? Soruyorum. Senin ne kadar?
Ya bir kişi değil, herkesin vergisi.
Konuş dayı.
Ya söylüyorum ben sana.
Benim ailemin ödedi. Ya tamam da bu değil. Halk öksüzün yetimin hakkını yiyen adam mıdır? Çal ya Allah aşkına yapma.
Kimdir? Kim, kim yemiş? Kim yemiş?
Ekmek kuyruğu var. Pazarda yerlerde çöp toplama var. Herkes sabah. Bu mu yani?
Yumurta on beş lira yumurta. on beş liraydı otuz sekiz lira.
Peki abla bu yirmi yıl evvel yok muydu toplayanlar?
otuz sekiz lira bu yumurta.
Bu kadar değildi. Bu adam kadar bu ülkeyi, vatanı, milleti satan bir insan gelmedi.
Peki neden herkes saldırıyor bu adama?
Ne, kim?
Sen saldırıyorsun, yurt dışı saldırıyor, herkes bu adama saldırıyor.
Ne yapacak? Çalmasın, edebinle yapsın.
Herkes saldırıyor. Niye saldırıyorlar?
Niye saldırmayacak ya? Çalana saldıracak tabii.
Abi ne yurt dışı ya? Ne yurt dışı?
Niye saldırıyor?
Ne
Niye?
Bizi Fransa kıskanıyor, Amerika kıskanıyor, Almanya kıskanıyor.
yurt dışı? Ne yurt dışı?
Ya niye saldırıyor? Bir cevabını ver.
Niye saldıracak işte? Çalma diyor, yeme diyor öksüzün hakkını yetimin.
Yurt dışı ne yapıyor yurt dışı ya?
Bak bak, ben bu suyu veresiye aldım.
Allah aşkına gençler siz niye konuşmuyorsunuz be?
Veresiye.
Bu vatan size kalacak, sana bana değil.
Ha.
Ben gideceğim.
Neyin peşin, ne, sen neyin peşindesin?
Savunuyor AK Parti'ni.
He?
Yurt dışı.
altmış yaşındayım ama siz bu vatana sahip olacaksınız.
Ne yurt dışı işleri?
Asgari ücret kaç para? dört bin iki yüz lira.
Yeni.
Burada kirası kaç, kira kaç para? üç bin lira. Kira üç bin lira. Kira üç bin lira, onu düşün. Kirası var.
Dayı sen yedirmeyi çok seviyorsun herhalde. Para yedirmeyi çok seviyorsun herhalde.
Gevezelik ediyor. Gevezelik ediyor burada.
Senin paran çok herhalde.
Yok, çok. Bak, bak, hareket yapma. Abi hareket
Dayı, dayı, senin paran çok mu?
Bak, asgari ücret dört bin iki yüz lira. Bugün bir Antalya'da bir kira üç bin lira.
Şükredin.
Aç!
Millet aç.
Karnını doyursun lan benim. Acım. Suriyelilere burada ekmek verdi. Kime verdi lan burada?
Dayım veriyor paralar, dayım, dayım. Dayım zengin. Dayım veriyor.
Ha, dayım veriyor. Çok. Kaç lira maaş alıyor?
Dayım paraları veriyor, Tayyip'e işte yediriyor. Sağ olsun dayım.
üç dört yerde
Acız lan acız. Ben dışarıda yatıyorum.
Suriyeliler nerede yatıyor?
Ha. Suriyeli nerede yatıyor?
He? Suriyelilerdeki dükkan sende var mı dayı? He?
Var, Bu kadar konuşuyor.
Yok, araba var mı? Suriyelilerin bindiği araba sende var mı?
Şuradan bir tane suyu ben şu büfeden bir, bir tane suyu param yok abi dedim, bir tane su ver dedim bana.
Hastaneye gitmemiz için telefon gerekli. Telefon olmadı mı olmuyor.
He?
Çözüm ne?
He?
Çözümünü söyle.
Sözüm kime?
Kim gelecek?
Telefon müdürü.
Kim gelirse gelsin.
Kim gelirse gelsin. O gitsin gelsin.
Peki gelen sana suyu alacak mı?
He?
Gelen suyu mu alacak?
Alır.
Belki alacak, daha ortalık düzelecek belki.
Acım diyorum, aç. aç, acım.
Ya tamam, ben de sana diyorum.
Ablayı getirelim.
Hadi bir beş lira ver bana, bana verebiliyor musun?
Bu hala.
Daha iyi yönetim.
Herhalde bu üç dört yerden maaş alıyor ondan. üç dört yerden maaş alıyor ondan.
Arkadaşlar bir saniye.
Ya bak ne diyorum.
Arkadaşlar.
Bak beraber birlik olalım.
Tamam.
İndirelim Tayyip'i.
İndirelim tabii.
Kimi getireceğiz?
He?
Kimi getireceğiz?
Kim gelirse gelsin abi.
Kim gelirse gelsin, o gitsin de kim gelirse gelsin.
Bir saniye, bir saniye.
E, o halledecek.
Halleder belki.
Tayyip gitsin de kim gelirse gelsin.
O adam
Bunların derdi Tayyip gelsin, Tayyip gitsin de kim gelirse gelsin.
O zaman ne yapacağız biliyor musunuz?
AK Parti'nin Daha- kaç tane- kaç tane gemisi var?
Burada boşa vakit harcamayacağız. Adam kandıracağız. Seçim için adam.
Damadının.
Herkes ekmek ister.
Oğlunun kaç tane gemisi var?
Sen o mevkiye gelsen sen de aynısını yaparsın.
He?
Sen o mevkiye gelsen Sen ne yaparsın?
Yapamaz.
Sen ne yaparsın? Ben yaparım, o da yapar.
Yapmak zorunda mıyım?
Hayır yapmaz, yapmaz.
Yapmak zorunda değiliz.
Herkes yapar. Kimse
Kimse yapmaz.
Onu yalan söylemeyin, konuşmayın.
Yok.
Kimse yapmaz.
Ben tenezzül etsem babamın parasına tenezzül ederim.
O, o lafta kalır. O da lafta bıraktı.
Tenezzül etmiyorum.
Sen de lafta bıraktın. O da
Lan çaldı çıktı, neyimizi koydu lan? Neyimizi koydu?
Neyini çaldı Tayyip?
He? Her
Neyini çaldı?
Hayır, senden çalıyor,
şeyimizi çaldı. Her şeyimizi çaldı.
Neyini aldı bir söyle bir.
Senden çalıyor, senin maaşından çalıyor.
Hayır, neyini
Bak bak.
Sen diyorsun ki ben oğluma telefon almıyorum diyorsun.
Ya sen neyini aldı bana bir söylesene.
Hayır. Sen ne kadar- Bak bak elektrik ne kadar ödüyorsun sen?
Her şeyimi aldı.
Sen elektrik ne kadar ödüyorsun?
Herkes ne ödüyorsa ben de ödüyorum.
He?
Herkes ne ödüyorsa ben de ödüyorum.
Tamam çalıyor işte, çalıyor, senden çalıyor. E, senden çalıyor, Suriyelilere veriyor.
Bir paket, bir paket sigarayı kaç para yaptı?
E,
yirmi beş lira yaptı.
İçme dayı.
He?
İçme. Ben içmiyorum.
İçiyor, ne demek içme?
ya sen içmeyebilirsin.
İçme kardeşim.
İçiyor.
Ya sen içmeyebilirsin.
Allah Allah.
Bak da, dayı, dayı ne diyor biliyor musun?
Allah Allah.
Bak ne diyorum, çözümünü söyle.
Müsaade eder misin? Dayı ne diyor biliyor musun? Dayı diyor ki, dayı diyor ki Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı demiş ki fakir niye fakirdir?
Ha?
Fakir çalmasını bilmediği için fakirdir.
Ha, doğru söylüyor.
Çalmasını bilmediği için fakirdir. Çalamıyor.
Evet.
Paraya mı
Konuş, konuş dayı, konuş.
Çok git lan salak.
Adam tuvalet kağıdını silmiyorum diyor ya.
Salak salak konuşma.
Hadi bak, hadi.
Git lan.
Sen,
Bağırma lan. Bağırma, hayırdır, ne bağırıyorsun?
Bizim paraya mı siliyor? Tuvalet kağıdını silmiyorum ya.
Ya git lan konuşma. Çözüm söyle dayı bana.
ben sana sana sözümü söyleyeyim.
Bekliyorum bak.
Kaç para maaş alıyorsun sen?
Ha. Ben maaş almıyorum ki. Ben emekli değilim.
He?
Ben çiftçiyim.
Neyle geçiniyor?
Ne? Ben
Çiftçiyim ben.
Ha,
sen çiftçisin.
Çiftçiyim.
çiftçilik kaldı mı?
Bak, bak,
Ya kalmadı.
E daha nasıl?
Biliyorum. Ben de biliyorum.
bak, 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 bak,
Nasıl destekliyorsun çiftçilik yoksa?
Ya niye destek?
bak, bak.
Gübren yok.
Niye destekliyorum biliyor musun ablacığım?
Motorunu el koymuş. Nasıl destekliyorsun ya?
Bak ben sana bir
Söyleyeyim mi?
Evet.
şey söyleyeyim mi?
Bir saniye. Evet.
Adamsın, adamı mısın yoksa ne abi?
Karşısında var mı Tayyip kadar yapabilecek?
Sen para mı alıyorsun?
Niye?
Var mı? Kim var?
Çıkar elbet bir babayı.
Dayı, bak hele,
Görüyoruz işte P K K ile iş yapıyorlar.
Kim P K K'yla ya?
dayı, dayı.
Ha?
Sakın kim ziyaret etti makamında, memleketinde?
Aa bırak ya.
Dayı Tayyip sana para mı veriyor, ne yapıyor yoksa ya?
Yok.
Şöyle bir şöyle bir açılır mısınız?
Ha, vallahi veriyor. Sana alttan kişiler para veriyor.
Şöyle bir açılın.
Şuna bak ya. Teröristlerin elinde kim görüşme yaptı?
Abi gel.
Gelmiyor. Ya hadi. Konuşan
Boş boş konuşuyor, ondan sonra gidiyor kaçıyor.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sakin olun, dinleyin ya.
Arkadaşlar. Bakın her haberde bu konuşmayı yapmak zorunda kalıyoruz. Ya oy veririz vermeyiz. Hangi partiden, yani sandıkta gider herkes istediği verir.
Evet.
Kimseye hakaret etme lüksümüz yok burada. Bak aramızda emniyet ekipleri de var. Sürekli bu yüzden gidip savcılığa ifade vermek zorunda kalıyoruz. Siz ifade vermek zorunda kalıyoruz. Lütfen birbirimize hakaret etmeden medeni şekilde e, eleştirilerimizi yapalım. Devamlı söylüyoruz. Bir de her kafadan herkes bir şey konuşuyor. İzleyen adam, dinleyen adam da çok fazla bir şey anlamıyor, algılayamıyor. Herkese katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Her gün zamları konuşuyoruz. Ekonomik durumumuz çok iyi değil, çok sağlıklı değil. Elektrik faturaları, yani bütün zamlar var ama elektrik zamları bu son günlerin en popüler zam gündemi. Akaryakıt, gıda, bir koli yumurtanın kırk liraya merdiven dayadığı, yani bir ekmeğin üç lira olduğu, bir simit poğaçanın dört lira olduğu, Yani bir tüpün iki yüz elli lira olduğunu, üretimin olmadığı bir ülkemizde seksen dört milyon tüketen bir toplum var. Hangi siyasi partiye oy verirsek verelim yine aynı bu caddede aynı fırından ekmek alacağız. Aynı tüpçüden tüp söyleyeceğiz. Maalesef e, insanların sağduyulu bir şekilde kendine yakın olan insanlara oy verecek diyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler gençler.